Ve şimdi piyasalara dair beklentileri almak üzere Tera Yatırım'a gideceğiz. Stratejist Mehmet Bilal Bircan bizimle birlikte. Günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, günaydınlar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Evet, gözlerimiz bugün açıklanacak ABD enflasyon verisinde. Onunla bir başlayalım dilerseniz. %5.3 yıllık artış beklentisi var. Aylık olarak %0.4 artması bekleniyor. Gözüme çarpan böyle hani yorumlarda biraz hani beklentileri çok aştığı takdirde o zaman Fed'i bu biraz endişelendirebilir ve diğer gelen olumsuz verileri göz ardı ederek tapering sinyali artık bu toplantıda gelebilir beklentisi paylaşılıyor. Siz ne dersiniz? Görüşünüz nasıl? Ne bekliyoruz bugün?
Açıkçası baktığınız zaman evet, baktığımızda Fed'in iki tane önemli odak noktası var. Bunlardan bir tanesi enflasyon, diğeri ise istihdam. Açıkçası enflasyon tarafına baktığımızda son 5 aylık periyotta sürekli beklentilerin üzerinde gelen bir enflasyon verisiyle karşı karşıyayız. Ancak diğer taraftan istihdam tarafına baktığımızda ise özellikle son açıklanan tarım dışı istihdam verisini baz aldığımızda orada ise beklentilerin çok çok altında kalan bir veriyle karşılaşmıştık hatırlanacağı gibi. Bu açıdan değerlendirdiğimiz zaman ifade ettiğim gibi Fed'in iki tane odak noktası. Biri istihdam, biri enflasyon. Enflasyon tarafında yaklaşık 5 aydır üst üste beklentilerin üzerine gelen bir veri setiyle karşı karşıyayız. Ancak istihdam tarafında tam olarak kalıcı bir iyileşmeye işaret eden henüz veri seti yok diyebiliriz görece. Bu açıdan değerlendirdiğimizde evet, piyasalarda her ne kadar diğer taraftan istihdam tarafında kalıcı iyileşme gözükmese dahi bugün gelecek enflasyon verisi yine beklentilerin üzerinde gelirse ki şu anda piyasa beklentisi de açıkçası bu yönde. Yani %5.4'ün üzerinde bir enflasyon verisiyle karşılaşma olasılığı üzerinde de duruluyor piyasada. Böyle bir veriyle karşılaşmamız durumunda açıkçası Fed'in yıl sonuna işaret edilmişti hatırlarsak varlık alımlarının azaltılması yönünde. Bunun biraz daha hızlandırılabileceği algısı oluşmuş durumda. Tabii gün içerisinde dolayısıyla bu açıdan değerlendirdiğimizde piyasaların odak noktası ABD tarafından gelecek enflasyon verisinde olacak. TÜFE verisini takip ediyor olacağız. İfade ettiğim gibi yaklaşık 5 aylık süredir üst üste beklentilerin üzerinde gelen bir veriyle karşı karşıyayız. Bugün gelecek verinin bu açıdan önemi büyük çünkü hatırlarsak Powell da Jackson Hole'deki toplantısında 2021 yılının yani bu yılın sonuna kadar varlık alımlarının azaltılabileceğini işaret etmiş ancak kesin bir tarih vermemişti.
Evet.
Bu açıdan bugün gelecek veri önümüzdeki hafta FED toplantısının aslında ana gündem maddesini belirleyecek detaylardan bir tanesi olacak diyebiliriz. Özellikle bugün gelecek veriyle beraber önümüzdeki hafta FOMC'de biraz daha varlık alımlarının azaltılmasına yönelik kesin bir tablonun çizileceği beklentisi de oluşmuş durumda piyasalar için.
Evet, bir yandan da işte hani enflasyonda yükseliş devam eder ve ekonomik yavaşlama olursa ne olur beklentileri de, yani bir stagflasyon endişeleri de var. Bu da işte bugün gelecek veriye bağlı olarak biraz Fed'in gündemine girebilir deniyor.
Bakacağız, 15.30'da gelecek. Peki şimdi hani tabii ki belirsiz bir süreç var ama hani senaryo çizdiğimiz zaman yani işte beklentileri aşarsa biz piyasalarda ne görürüz? Beklentilerin altında kalırsa nasıl bir tabloyla karşılaşabiliriz? Yani şöyle bir genel belki hani hisse piyasalarını ele alırsak ne dersiniz?
Açıkçası piyasanın şu anda ağırlıklı olarak üzerinde durduğu senaryo üzerinden gidelim isterseniz. Tabii ki beklentileri karşılayan, hatta beklentilerin üzerinde gelebilecek bir enflasyon verisi üzerinde duruluyor. Bu açıdan değerlendirdiğimizde enflasyonun beklentileri karşılaması, beklentilerin üzerinde gelmesi tabii ki piyasalarda ilk etapta Fed'in biraz daha varlık alımlarının azaltılmasına yönelik programını hızlandırması yönünde olacaktır. Böyle bir durumda özellikle borsalar tarafında, küresel borsalara bu durumun ilk etapta biraz daha olumsuz yansıyacağını, satış baskısı oluşturacağını ifade edebiliriz. Özellikle varlık alımlarının azaltılmasıyla beraber doların değer kazanması borsalar tarafında biraz daha satışları hızlandıracak etki yaratma potansiyeline sahip. Bu borsalara yansıyacak tarafıydı. Diğer taraftan tabii ki ons altın tarafında da yine aşağı yönlü sert hareketler görebiliriz böyle bir veriyle beraber. Diğer taraftan tabii ki ikinci bir senaryo üzerinden gidersek eğer, böyle bir durumda ise özellikle beklentilerin altında kalan bir enflasyon verisi, ifade ettiğim gibi geçtiğimiz günlerde ABD tarafından istihdam verilerini takip etmiştik ve tarım dışı istihdam verisi aslında beklentilerin çok çok altında kalmıştı. Böyle bir durumda zaten istihdam piyasasında tam bir ritmin yakalanmamış olması, diğer taraftan enflasyon verisinin 5 aylık periyodun ardından beklentilerin altında kalması biraz daha zaten son dönemde hatırlarsak ABD ekonomisinin büyümesine yönelik biraz daha tedirginlikler artmış durumdaydı. Bu taraftaki tedirginlikleri, yani ekonomik büyümeye olan tedirginlikleri artırabilecek bir algı oluşturacaktır ve böyle bir durumda yine borsalara olumsuz yansıması söz konusu olabilir. Özellikle ekonomik büyümenin yavaşladığına dair veya tedirginliklerin artmasıyla beraber biraz daha yine borsalar tarafında düşüşler görebiliriz. Böyle bir durumda özellikle ons altın tarafında hareketlerin hızlanması beklenebilir. Diğer taraftan tabii dolar tarafında özellikle küresel çapta bir miktar belki dolar tarafında değer kaybı söz konusu olabilir. Dolar endeksinde aşağı yönlü hareketler görebiliriz. Diğer taraftan burada ufak bir ayrıntıyı da hatırlatmak isterim. Bugün enflasyon verisini takip edeceğiz. Beklentilerin üzerinde gelmesi yönünde algı oluşmuş durumda. Diğer taraftan Perşembe günü gelecek perakende satışlar da açıkçası bu açıdan önemli. İfade ettiğim gibi son dönemde aslında ekonomik büyümeye dair bazı tereddütler oluşmuş durumda piyasada. Ki geçtiğimiz günlerde hatırlarsak küresel borsalarda ve ABD borsalarında bir süredir düşüşleri yaşıyorduk. Dünkü ve bugünkü fiyatlamalar itibariyle biraz daha toparlanmış görünüyor. Özellikle ABD vadeliler şu anki fiyatlamalar itibariyle biraz daha alış ağırlıklı seyrediyor. Ancak öncesinde biraz daha satış yönlüydü.
Evet.
Orada ağırlıklı olarak ekonomik büyümeye dair biraz tereddütlerin oluşması etkiliydi diyebiliriz. Bu açıdan bugünkü gelecek verilerin yanı sıra Perşembe günü ABD tarafından açıklanacak perakende satışlar tarafı da yine önemli. Özellikle ekonomik büyümeye dair, ekonomik büyümenin yavaşlanmasına dair tereddütlerin giderilmesi açısından Perşembe günü perakende satışları da bu açıdan takip ediyor olacağız. Ancak ifade ettiğim gibi iki senaryo açısından değerlendirdiğimizde beklentilerin üzerinde gelecek bir enflasyon verisi özellikle borsalar tarafında bir miktar daha varlık alımlarının azaltılmasına bağlı olarak satış yönlü baskı oluştururken özellikle altın tarafında da geri çekilmelere sebep olabilir. Diğer taraftan beklentilerin altında kalan bir enflasyon verisi ise ons altın tarafında yukarı yönlü hareketleri hızlandırırken özellikle yine görece küresel büyümeye ve ABD ekonomisinde büyümenin yavaşlamasına dair tereddütleri arttırırken yine borsalarda bir miktar satış gündeme getirebilir.
Evet. Bakalım ne olacak, yakından takip ediyoruz. Gerçekten de kritik bir veri ve demiş olduğunuz gibi Perşembe günü de perakende satış verisi takip edilecek. Yani biraz aslında hani tüketici tarafına nasıl yansıyor, delta varyantı ne kadar tüketicilerin, hane halklarının radarına girmiş, bunu gösteren bir veri olacak ama perakende tarafında bir yavaşlama beklentisi de söz konusu. Bakalım nasıl bir tabloyla karşılaşacağız. Şimdi biraz da içerideki fiyatlamalara bakalım. Dün itibarla Borsa İstanbul BIST 100 Endeksinde sınırlı bir geri çekilme vardı ve %0.03'lük çok böyle yatay bir aşağı yönlü hareketle gün tamamlandı ve 1438 seviyesinden günü kapattık. Nasıl bir beklenti var bugün? Hangi seviyeleri, hangi gelişmeleri yakından takip ediyorsunuz BIST 100 özelinde?
Açıkçası evet, dünkü fiyatlamalar açısından baktığımızda BIST 100 endeksi günü yatay negatif diyebileceğimiz bir seviyede kapattı. Bu açıdan değerlendirdiğimizde gün içerisindeki fiyatlamalar açısından dünkü fiyatlamalarda 1440 seviyesinin üzerinde kalıcılık sağlayamadığını takip ettik. Özellikle 1450 seviyelerine kadar yaklaşan fiyatlamaları takip etmemize rağmen ifade ettiğim gibi 1440 seviyesinin üzerinde kalıcılık sağlayamadığını takip ettik endeksin. Tabii bu açıdan değerlendirdiğimizde bugünkü fiyatlamalarda hem ABD vadelilerin alıcılığı açılmış olması, diğer taraftan Asya tarafında yine alımların ağırlıkta olması, endeks tarafında bugünkü fiyatlamalara da olumlu yansımasını aslında olumlu yansıyacağı beklentisini oluşturmuş durumda. Böyle bir durumda özellikle BIST 100 endeksinin güne yaklaşık 2-3 puanlık bir artışla başlamasını beklemekteyiz. Bu açıdan değerlendirdiğimizde ilk etapta gün içerisinde 1440-1444 aralığını takip ediyor olacağız direnç seviyemiz olarak. 1444 seviyesinin üzerine çıkılması durumunda ise 1450 seviyesi bizim için oldukça önemli. Özellikle 1450 seviyesi psikolojik direnç durumunda. Nitekim diğer taraftan dün de ifade ettiğim gibi dünkü fiyatlamalarda bu seviyenin üzerine geçemediğini takip ettik. Bu açıdan ilk etapta gün içerisinde 1440-1444 bandını takip ediyor olacağız. Daha yukarıda 1450 seviyesi bir sonraki direnç olarak karşımıza çıkmakta. Tabii olası geri çekilmelerde 1438 seviyesi bizim için şu anki aşamada destek konumunda. Nitekim baktığımızda da son işlem günlerinde bu seviyenin altında sarkmalar olsa da kalıcılık sağlayamadığını takip ediyoruz.
Dolayısıyla gün içerisinde ilk etapta 1438 seviyesini destek seviyemiz olarak takip ediyor olacağız. Bu seviyenin altına inilmesi 1430-1433 bandını gündeme getirebilir. Daha aşağıda 1420 desteği güçlü destek konumunda. Ancak ifade ettiğim gibi hem ABD vadelilerin alış ağırlıklı seyrediyor olması, keza Asya tarafında da yine alımların ağırlıkta olmuş olması endeks tarafında biraz daha yukarı yönlü hareketlerin kuvvetli olma olasılığını güçlendirmiş durumda. İfade ettiğim gibi böyle bir durumda da özellikle 1444 ve akabinde 1450 seviyesi gündeme gelecektir. Daha yukarıda 1463 seviyesini takip ediyor olacağız. Özellikle haftanın devamındaki fiyatlamalar için. Yine teknik olarak baktığımız zaman 1463 seviyesi de güçlü destek dirençlerden bir tanesi. Gün içerisinde ABD tarafından gelecek veri bizim için önemli ve piyasaların odağında olacağı için açıkçası gün içerisindeki dalgalanmanın görece en azından veri açıklanana kadar biraz daha sakin seyretmesini bekleyebiliriz. Bu açıdan ifade ettiğim gibi gün içerisinde 1444 ve ilk etap devamında ise 1450 seviyesi bizim için oldukça önemli diyebilirim.
Evet, <clears throat> bir de içeride para piyasalarına, döviz piyasalarına bakalım dilerseniz. Oradaki Türk lirasının performansı dediğimiz zaman nasıl bir tabloyla karşılaşıyoruz? Orada takip ettiğimiz gelişmeler neler?
Açıkçası baktığımız zaman kur tarafında son birkaç işlem gününde yukarı yönünü yukarı çeviren bir dolar TL ile karşı karşıyaydık. Ancak dünkü fiyatlamalarda biraz daha geri çekilmelerin ağırlıklı olduğunu görmekteyiz. Özellikle dün haftaya başlarken dolar TL kurunun 8.46 seviyelerine yakın bir seviyeden haftaya başladığını takip etmiştik. Şu anki fiyatlamaları itibariyle 8.43 seviyelerine yakın seyreden dolar TL için özellikle bugün gelecek veri ifade ettiğimiz gibi oldukça önemli. Özellikle gelişmekte olan ülke para birimleri açısından doların değer kazanmasına bağlı olarak eğer beklentilere paralel bir enflasyonla karşılaşırsak doların değer kazanmasına bağlı olarak gelişmekte olan ülke para birimleri üzerinde baskı oluşturabilir. Böyle bir durumda tabii ki dolar TL tarafında da yukarı yönlü hareketler görebiliriz. Bu açıdan değerlendirdiğimizde şu anda 8.43 seviyelerine yakın seyreden dolar TL kuru için gün içerisinde ilk etapta 8.45-8.46 seviyesi bizim için önemli ve güçlü dirençlerden bir tanesi. Daha yukarıda 8.48 ve akabinde 8.50 seviyesini takip ediyor olacağız. 8.50 seviyesi burada belki önemli ve güçlü bir diğer direnç olarak karşımıza çıkmakta. Hatırlarsak daha önce bu seviyelerin üzerine çıkmasına rağmen kalıcılık sağlayamamıştı. Yine bu açıdan değerlendirdiğimizde 8.50 seviyesinin geçilip geçilmemesini ilk etapta takip ediyor olacağız. Bu seviyenin üzerindeki kapanışlarda yukarı yönlü hareketlerin devam etme potansiyeli söz konusu olacaktır. Tabii olası aşağı yönlü hareketlerde özellikle 8.42 seviyesi bizim için yine ilk desteğimiz diyebiliriz. Daha aşağıda 8 seviyesi psikolojik destek konumunda. Bu seviyenin altına inilmesi 8.40 seviyesi bizim için psikolojik destek konumunda. Bu seviyenin altına inilmesi özellikle 8.35'lere geri çekilen bir dolar TL kurunu gündeme getirebilir.
Evet, <clears throat> teşekkür ediyoruz bu değerlendirme için de. Biraz da emtia tarafına bakalım dilerseniz. Aslında konuşmalarınızda enflasyon, ABD enflasyon verisinin işte nasıl gelebileceğine ilişkin olarak altınla ilgili beklentilerinizi paylaştınız ama bu biraz hani kısa vadeli bir senaryo. Biraz daha böyle orta vadede baktığımız zaman acaba altının onsunda nasıl hareketler takip ediyorsunuz? Hangi seviyeleri izliyorsunuz? Orada da <clears throat> tabii 1800 dolar böyle bir psikolojik seviye haline geldi adeta. Onun altındaki hareketleri şu an görüyoruz ama nasıl bir tablo bekleniyor acaba?
Orta ve uzun vadeli değerlendirdiğimiz zaman önceki yayınlarımızda da vurguladığımız gibi aslında Ağustos ayının, geçtiğimiz yılın Ağustos ayından başlayan bir aşağı trendin söz konusu olduğunu görmekteyiz ons altın tarafından. Tabii burada artık yavaş yavaş pandemi tarafında aşılamaların artmasıyla beraber her ne kadar yeni varyantları takip ediyor olsak dahi bir anlamda bir iyileşme söz konusu. Bu açıdan değerlendirdiğimizde özellikle ekonomilerde de zaman zaman tereddütler olursa da küresel çapta ekonomilerde toparlanmaları takip ediyoruz. Bütün bunları bir araya getirdiğimizde zaten son dönemde varlık alımlarının azaltılmasını konuşmaya başladık. Akabinde bir sonraki aşamada artık FED tarafında faiz artışlarını konuşmaya başlayacağız. Böyle bir senaryo açısından değerlendirdiğimizde ons altın tarafında özellikle faiz artışlarının FED tarafında gündeme gelmesiyle beraber aşağı yönlü hareketlerin hızlanmasını ve güçlenmesini beklemekteyiz. Bu açıdan bizim için değerlendirdiğimiz zaman orta ve uzun vadede özellikle 1700 dolarların altına sarkan bir ons altın fiyatlamasıyla karşı karşıya gelebiliriz. Böyle bir durumda ilk etapta özellikle varlık alımlarının azaltılmasının gündeme gelmesiyle beraber 1750 dolarları takip ediyor olacağız aşağı yönlü fiyatlamalarda. İfade ettiğim gibi belki biraz daha 2022 yılının ilk çeyreğinde özellikle ekonomiye dair toparlanmaların ilk işaretlerini aldığımız zaman, kalıcı toparlanmaların ilk işaretlerini aldığımız ve akabinde faiz artışlarının biraz daha artık gündeme ağırlıklı olarak gelmeye başladığı durumda ons altında 1700 dolarların altına artık konuşmaya başlayabiliriz diyebilirim. Böyle bir senaryo açısından. Diğer taraftan tabii ki zaman zaman özellikle gelecek veri akışları, diğer taraftan faiz artışlarının henüz konuşulmaya başlanmadığı bir ortamdayız. Henüz belirsizlik söz konusu. Özellikle Fed'in politikalarına yönelik de bu açıdan baktığımızda belirsizlikler söz konusu. Piyasalarda zaman zaman tereddütleri oluşturacaktır. Belirsizliklerin artmasına bağlı olarak tabii ki dalgalanmalar görme olasılığımız söz konusu olacaktır. Ancak teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin özellikle risk iştahının azaldığı, belirsizliklerin arttığı durumlarda yukarı yönlü hareketlerde biraz daha sınırlı kaldığını görmekteyiz fiyatlamaların ons altın tarafında. Böyle bir durumda özellikle 1800, akabinde 1835 dolar seviyesi bizim için önemli olacaktır yukarı yönlü hareketlerde orta vadede.
Daha yukarıda 1850-1860 bandı bizim için yine önemli. Açıkçası böyle bir senaryoda, yani önümüzdeki süreçte toparlanmanın devam etmesi, hem salgın tarafında iyileşme hem de ekonomiye dair toparlanmaların devam etmesiyle beraber Fed'in sıkılaştırıcı politikalarının artık net şekilde gündeme gelmesi biraz daha aşağı yönlü fiyatlamaların ons altın tarafında ağırlıkta olacağını gündeme getirmekte. Bu açıdan değerlendirdiğimizde özellikle ben 1860 dolarların şu anki senaryoyla, şu anki fiyatlamalarla açıkçası üzerine çıksılsa dahi kalıcı olmayacağını düşünmekteyim.
Çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için. Bakalım nasıl bir tablo gelecek bugün saatler 15.30'u gösterdiğinde Mehmet Bilal Bircan bizler için değerlendirdi.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Tera Yatırım Stratejisti.